Maçın başında ben kendi kaleme golümü atacağım. Yes, Mbappe çok aşağı bakmıyor. Yine aşağı bakıyor da çok bakmıyor.
Benimki de aynı.
Arkadaşlar şimdi ben kendi kaleme bir gol atacağım çünkü Asil öndeydi, ona haksızlık yapmak olmaz ve beni protesto etmeye çalışan üç tane şey en iyi oynayan ben olduğum için beni protesto diyorlar. Efe'ye iki, T yedi çaktığım için neyse. Asil'e de inşallah çakacağım.
Ama hiçbir şey yapamıyorsun ama.
Buradan beni izliyorsanız Yiğit'le Efe, size de gelecek hafta göstereceğim gününüzü. Size de göstereceğim oğlum. Ya ikisi de yayında ya.
Sadece yeter.
İkisi de gelmiş ya.
Gelmiş mi ikisi de?
Geri gittiler herhalde, bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Hiç bakmıyorum. Dur bekle, ben kendi kaleme gol atayım.
At.
Sen tacı direkt bana at, ben de kendi kaleme gol atayım. Ha, tac bendeymiş.
Ne şey
Şöyle bir aşırtma golü. Çok güzel. Çok güzel bir gol Oliver Kahn'dan.
Tamamdır hadi başla.
Hı, tamam. Çocuklar. Messi'yi gördüm, Marquinhos. Çok güzel. Marquinhos oynadı, Bergkamp. Bergkamp oynadı. Mbappe, Mbappe oynadı, Bergkamp. Bergkamp çekti şutunu, gol! bir bir durum. Dennis Bergkamp. <laughs>
Nasıl lan?
Ne oldu lan?
<laughs> Hayır bu olmamalıydı ha.
Aha.
Oğlum kere var.
Geliyoruz. Ataktayız. Allah. Van Dijk verdi pasını. Salak veremedi. Neyse. Van Dijk geri verdi. Bergkamp oynadı. Mbappe. Mbappe'ye top gitmedi. Şu anda vurdu Sezer Şahin'i. Ronaldo. Patrick Vieira alamadı Bergkamp. Bergkamp verdi pasını geri Vieira'ya. Vieira oynadı. Mbappe. Mbappe koş. Mbappe alamadı. Mbappe, Mbappe.
Lan.
Mbappe. Deniz Bergkamp.
Lan bu ne?
Aha çok güzel. Lan çok güzeldi aslında. Ama sonra kötü oldu geri.
Lan.
Aa.
Oy.
Boş bırakmayalım çocuklar. Boş bırakmayalım. Boş bırakmayalım. Helal. Şimdi verdi Patrick Vieira. Vieira oynadı Bergkamp. Bergkamp orada oynadı Messi. Messi'nin önüne çok güzel. Messi. Koş Messi. Messi ne lan Messi. Messi gidiyor. Messi.
Mesela adını düzgün söylemediğin için sinirlendim.
Van Dijk Messi'yi ezdi oğlum.
Patrick Vieira. Vieira oynadı Bergkamp. Oha. Vieira oynadı.
Nasıl ya abi?
Nasıl nasıl ya? Ne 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 yani? Sen ne yapıyorsun?
Abi ne kalmadı?
Trent Alexander-Arnold. Arnold vurdu. Biraz az vurdu ama olsun. Ah be.
Güzel.
Carlos açtı ortayı. Bir kafa golü gelir mi dedi. Vurdu. Olmadı. Vieira. Aa! Hadi çocuklar.
Ya nasıl?
Hadi çocuklar. Size güveniyorum çocuklar. Vieira vurdu. Aa!
Hadi hadi hadi.
Iniesta. Cristiano Ronaldo. Allah. Vieira sende o. Vieira ne yaptın lan Vieira? Neyse aldı Van Dijk. Van Dijk. Lan a, a. Neyse Van Dijk tövbe tövbe ya. Hı, tamam.
Hayır ya, hayır.
Ih, ih power, ih power. Felix kaç oradan oğlum. Kaçsana Felix. Lan kaçsana. Lan kova. Efe harbiden bazen nereye aklı çıkıyor senin oldun ya. Lan oğlum nereye verdik lan, mal gibi oynadık valla. Allah tamam.
Hayır hayır ya.
Bizde bizde o bizde. Lan nereye veriyorsunuz oğlum, adamı deli etmeyin. Lay down. Aha çok güzel. Felix. Felix kaçtı orada. Felix'i gördük. Aha çok güzel.
Hayır.
Hayır ama oraya verme abi. Felix'e vereceksin ya. Felix'e vereceksin. Van Dijk. Virgil.
Güzel.
Virgil veremedi. Lan. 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 Yes.
Hayır.
Aha. Aha.
Hayır.
Aha. Aha. Gol. Ay, nasıl kaçırırsın Mbappe ya? Tamam yarım aşağı bakıyorsun ama ayıp ettin Mbappe ya. Arkadaşlar yayın kalitesi kötü biliyorum ama yani benim de elimden gelen bu teknik sıkıntılar.
Pardon yaptım. Haftaya hata yaptım.
Yani mobil veriyle maç yapıyorum şu anda. Mobil oynuyoruz oğlum.
Hayır bakayım. Şuradan. Böyle.
Vur kimmiş? Helal kimmiş? Bizde o çocuklar. Bizde baskı yapın. Baskı yapın. Hiçbir şey yok hocam. Hiç.
Ne izle izle izle.
İzlemem ben, izlemem. Efe bilir beni. Çocuklar. Van Dijk. Van Dijk'a geç.
Hayır. Nasıl yedin lan?
Güzel.
K D V attı ya. K D V attı. Zam yapmayacağım maaşına K D V. Atamayanı atarlar. Attılar ama bize onlar. İşte sıkıntı orada zaten. Hop. Demek ki biz atamamışız zamanda.
Oğlum. Hayır.
Girme. Efendim annem.
Hayır.
Gol. Yes. iki iki.
Abi ya.
Mbappe. Ne yapayım anne, ben mi kırdım bu? Allah Allah bismillah. Helal.
Hayır ya.
Hadi üçü bulalım çocuklar. Size güveniyorum. Ne oldu lan? Offside'miş. Ama hocam top zaten bendeydi. Hiç gerek yoktu. Neyse canınız sağ olsun sizin.
Ya hoca ya ya.
Hayır. Marquinhos canım sende o. Helal.
Of, nasıl ya?
Çok güzel bir maç geçiyor şu anda. iki iki ama güzel yani, heyecanlı. Vieira sende o. Helal. Lan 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 lan. Hı, tamam.
Hadi.
Benim çok güzel bir lafım vardır. Ben istersem kazanırsınız, ben istersem kaybedersiniz. Onun için benim istediğim olacak. Koş Felix.
Oğlum alacak onu. Yani bir türlü aldık bunu. Ucuk.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ucuk ama. Ya yeter ama.
Hocam hiçbir şey yok. Hocam. Vallahi bak free kick'ten bir gol daha yersen ben kafayı yiyeceğim.
Bu sefer de Sonic
Yes, çok güzel Van Dijk. Çok güzel.
abi Van Dijk değil. Diğer alır.
iki iki bitiyor ilk yarı.
Hayır ya. Tabii yenmeliyim abi. Bir puan almalıyım buradan.
Ben iki puan alsam da liderim. bir puan alsam da averajla yine liderim. Her şekilde liderim. Yensem yeter ki yeneyim.
Hayır ya.
Abi. Ne?
Lan ne attım? Ya orada Messi'ye güzel bir pas verebilseydik gol bitti ya. Goldü yani.
Hadi bakalım. Ronaldo oradan indirin.
Aha, helal Bergkamp.
He.
Çok güzel. Hemen kontra atan kontra atana çıktık. Kylian Mbappe. Mbappe oynadı Felix. Felix'in arkasına gitti. O nasıl bir pas ya? O nasıl bir pas? Arkasına niye veriyorsun Mbappe? Ha? Hani Mbappe yani? Mal gibi oynuyorsun Mbappe. Kusura bakma, bu maç mal gibi oynuyorsun. Neyse gol attın. Helal olsun. Haydi. Mbappe oğlum sen az önce bizim formayı giyiyordun. Ne ara çıkardın ya? Ne ara çıkardın? Neyse Marquinhos çok güzel. Faul var. Hocam neyse. Tamam. Messi'yi gördüm orada. Messi. Messi. Aa, çok kötü vurduk ya. Vuramadık daha doğrusu.
Güzel.
Hı.
Yok.
Ya hocam ya. Of, ben bu hocaya var ya.
Oradan bir gol yiyebilir mi?
Hoca bile sizi tutuyor ha. Yiğit, Efe, Asil. Hepiniz. Ben tek siz hepiniz oğlum. Ben tek siz hepiniz. Allah bismillah. Allahu ekber.
Oğlum gol yeseydin alırdı.
Bilmem ne olurdu. O Allah'ın işi. Arama arama. Yiğit. Bizim Yiğit değil ama başka Yiğit arıyor şu anda. Hop.
Oğlum Hasan ya arkadaşına. Oh. Oğlum bu ses şeyi bozuyor. Konsantrasyonumu.
Olsun. İyi olur.
Sonunda ya.
Patrick. Aha verdi. Bergkamp oynadı. Mbappe oynadı. Messi. Vur Messi. Vur Messi. Hayır. Penaltı hocam. Bana bana bana. Bana ne ya? Bana hocam. Ya hocam ya. Üf. Her şekilde onlara iş yapıyorsunuz ha. Artık hocam sizi kınamaya başladım. Kınıyorum buradan sizi.
Abi Efe Yiğit izliyorsanız mükemmel bir maç oluyor ama yenemiyoruz şu anda berabere.
Yani bak bana burada tüm hatalar yaptırılıyor. Her şeyi yap. Efe, Yiğit, hepiniz benim üstüme oynuyorsunuz ama olsun. Ben bunların altından kalkacağım. Gaza geldim.
Oğlum çok kötü verdi pası ya.
Evet.
Koş Messi. Koş oğlum. Sen benim evladımsın Messi. Messi vur Messi. Ah be Messi. Nasıl atamazsın onu? Carlos gördü ortayı. Mbappe vuramadı.
Güzel. Koş.
Helal, çok güzel. Defans boşta. Messi koş. Hayır.
Koş Mbappe. Koş.
Romario boş.
Be.
Lan. Helal, çok güzel. Çok güzel. Bir hata olmasa iyidir. Tamam iyidir. Kötüdür. İyidir. Lan kötüdür. İyidir. Kötüdür.
Abi.
İyidir. Kötüdür. İyidir. İyidir şu anda. Hı. Ver pasını. Felix. Felix geç oradan oğlum. Helal Felix. Ama olmadı Felix bu. Lan lan. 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 Helal. Bir...
Hayır ya.
Uzatmalarda da yensem, penaltıda da yensem bende olay. Onun için rahatım. Ama yenilsem onu düşünemiyorum işte. Pozitif bakmaya çalışıyorum.
Hayır ya.
Ne? Bak al, al, al offside al. Hı. Offside'ın kralı. Aha geliyor.
Abi takım çok kontrollü ya.
Geliyor. Geliyor.
Bu kontrol bile edemiyoruz ya.
Geliyor. Geliyor. Büyük maçta iki takım da Aa!
Güzel.
Vur Marquinhos lan oğlum, bir altmış dört adama top mu bırakıldı lan? bir seksen üç oyun var oğlum senin. Adam ol. Verdi pasını Joao Felix. Felix oynadı Mbappe. Mbappe'ye gitmedi ama top. Ya niye gitmiyorsun Mbappe'ye? Mbappe'ye gitsen ne olacak? Van Dijk çok güzel ama çok kötü.
Vur Mbappe. Hayır. Ronaldo. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hadi be Ronaldo. Hayır ya.
Hayır. E çok kötü.
Hayır.
Ya abi yeter ya. Mal gibi hatalar yapıyorsunuz.
Abi defansı
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, niye, niye, niye?
var.
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika bekle Asil. Daireye bas hadi. Hadi Asil.
Şey, ben şey yapıyorum.
Hadi hadi.
Ya dur. Değişiklik yapıyorum.
Tamam ya hadi. Oğlum iki saat bekle.
Oğlum yorulmuş kızlarım var.
<laughs> Tamam.
Yapma.
üç iki ne ya? Of ya mal. Mallar takımı oğlum. Mal gibi yiyorsunuz o golü. Mal gibi yiyorsunuz. Adam gibi atmayı da bileceksiniz. Dikme ya. Dikme lan yiyorsa. Lan koş Marquinhos, ne yapıyorsun? Hayır!
Yendim be. İşte bu be.
Ya ben böyle oynuyorum.